Sevgili izleyiciler günaydın. Bugün ülkemiz için ne kadar hüzünlü bir de özlem dolu bir gün. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen beşinci ölüm yıl dönümü. Aziz hatırasının önünde saygıyla eğiliyoruz. Çok büyük bir özlem, minnet ve tüm gönlümüzle anıyoruz Mustafa Kemal Atatürk.
Bir çift mavi göze aşık olduk. Öyle bir aşk ki ona olan özlemimiz, hasretimiz hiç bitmiyor. Ne mutlu ki bize Atatürk gibi ölümsüz bir liderimiz var.
Derim. Evet.
Onun ne fikirleri ne geride bıraktıkları ölür. Biz de ve bizler de her yıl saatler dokuzu beş geçeyi gösterdiğimizde atamıza olan saygımızı, minnetimizi göstermek için, sevgimizi göstermek için saygı duruşunda bulunuyoruz.
Beş geçe sevgimizi
Ee, birazdan Dolmabahçe Sarayı'na bağlanacağız.
tüm Türkiye ayağa kalkacak.
Hep beraber ayağa kalkacağız.
Ayağa kalkacak. Çok duygulu anlar.
Hemen de gidebiliriz, Dolmabahçe Sarayı'na bağlanalım.
Çok duygulu anlar.
Arkadaşımız Oğuz orada.
Merhaba, iyi yayınlar. Yayında mıyız?
Evet, duyuyoruz Oğuz seni.
Sevgili izleyiciler, şu anda Dolmabahçe Sarayı'nın önündeyiz. Bundan tam seksen beş yıl önce Bundan tam seksen beş yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk burada hayata gözlerini yumdu. Her yıl on Kasım'da saat dokuzu beş geçe atamızın aziz hatırası için Türkiye'nin her köşesinde anma törenleri yapılıyor. Ankara'da Anıtkabir'e koşan insanlar İstanbul'da da Dolmabahçe Sarayı'na gelerek Atatürk'e olan saygısını ve özlemini gösteriyor. Şu anda gördüğünüz gibi Dolmabahçe Sarayı'nın etrafında binlerce insan bayraklarıyla burada hazır bir durumda atamızı anmak için bekliyorlar. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını yaşadığımız şu günlerde bize bu armağanı sunan Mustafa Kemal Atatürk'ü özlemle anarak şükranlarımızı sunuyoruz. Burada vatandaşlarımız da var. Sizlerin de duygularını alalım efendim. Neler söylemek istersiniz?
Günaydın öncelikle. Ee, şöyle söyleyeyim, duygular yoğun. Ee, yüz yılımızı kutladık. Nice yüzyıllar diyelim Cumhuriyetimizin. Ama atamız bize iyi ki bu cumhuriyeti e, bıraktı. Çok meşakkatli bir cumhuriyet bıraktı. Maalesef bunu söylemek zorundayım. Kıymetini bilemiyoruz. Yani o üzücü. Ama onu anmaktan, onu yad etmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim şahsım olarak. Ben e, rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet, şu anda sirenler çalmaya başladı.
Evet, başladı. Yok, beş dakika.